Rusya'nın başkenti Moskova'da toplanan yaklaşık on bin kişi Devlet Başkanı Vladimir Putin'i istifaya çağırdı. Yargılanan muhalif aktivistlerin bir an önce serbest bırakılmasını talep eden göstericiler, "Rusya'sız Putin" şeklinde sloganlar attı. Yağmur nedeniyle beklenenin altında gerçekleşen gösteride polis geniş güvenlik önlemleri aldı. Gösteri sırasında dokuz kişi gözaltına alındı.
Ну, я прошел, пришел, как обычно, протестовать против того, что происходит в нашей стране.
Ben ülkemde olanları protesto etmek için geldim. Bu da görmüş olduğunuz gibi benim sloganım.
Ну, а это мой, собственно, транспарант. Я считаю, что Путин украл у россиян свободу, украл правосудие, украл выборы.
Ben Putin'in Rus halkından özgürlüğü, adaleti ve adil seçimleri çaldığını düşünüyorum. Başkent Moskova'da ayrıca bağımsızlık günü kutlamaları da vardı. Ancak bu kutlamalara beklenen düzeyde bir katılım olmaması bazılarını hayal kırıklığına uğrattı.
Ну, я думаю, что это люди, которые не патриоты своей страны, и они должны были в этот день прийти на парад, посмотреть и праздновать вместе с нами
Bence muhalifler kendi ülkelerini sevmiyor. Sevselerdi bugün gelip bu yürüyüşe katılıp buradaki gösterileri ve kutlamaları izlerlerdi.
праздник.
Geçen yıl Putin'in üçüncü kez seçilmesine büyük tepki gösteren halk ülke genelinde dev gösteriler düzenlemişti.